Selamlar arkadaşlar, Total War Warhammer 2'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi geçen bölümde Köpek Ovası'nda bir mağlubiyet yaşadık da burada Konfederasyon'u birleştiğimiz elf ırkı şehirleri, yani bize gelen şehirler yok edildi. Bizim amacımız şu kuzey doğu oluyor galiba, bilmiyorum tam olarak. Yani şu kuzey kısımlarına saldırı düzenlemek. Burada ordularımız var.
How can I assist you?
Şimdi bunları
Land ahoy!
evet buraya doğru naklediyorduk.
Servant of the king.
Tyron'un da görevini yapmıştık en son.
Rats make poor omen.
Ondan da şöyle çıkalım. Şu taraflarda düşman gözükmüyor. Aşağımız zaten kertenkele adamlar. Şurada kalyon mezarlığı var. Daha sonra buraya bir saldırıda bulunacağız. Başka kim var hareket etmeyen? Evet, Akaslan'ı oraya doğru sürüyorduk.
Making my way.
En son evet.
Guardian of the Phoenix Crown.
20'de 20.
Prince of Ulthuan.
Şimdi senden çok gidemeyiz ya.
Protector of Ulthuan.
Sana biraz ordun bassaydık, ne yapsaydık ya? Bunu yerler burada çünkü burada güçlü ordular var. Abi baksana şuna ya. Savaş makinesi, kırbaçlayan fareler falan var buralarda.
Defender of the Ever Queen.
Bunlarla bir...
Goddess, I beseech.
Bu ne işe yarıyor acaba? Neyse.
Speak your mind.
Ha. İlk şu koca karı konağından başlasak. Şu ama buz kaya geçidini düşürmemiz gerek.
There will be carnage. I am sorry.
Evet, başarısızlık diyor. Paramız var. Köpek ovası çok damage yedi ya. Neyse, en azından şu aşağılar bir şekilde güvencede. Görevimiz ne varmış?
Toplamda 64 birimi idame ettir. 63 birim var. Kartal pençesi şimşek fırlatan. Bundan basmamızı istiyor oyun. Şurada kartal pençesi basabiliyor muyuz ya?
Ready for order.
Ogre paralı asker mi yetiştiriyorum?
Ready to serve.
Nasıl ya, bir dakika.
Primed for action. I will do my duty.
Allah Allah. Süper. Abi bunları yetiştirelim.
Highborn. Lord of the Phoenix Court.
3 turn diyor. Oha, 8 turn diyor. İyi, tamam. Turu geçelim bakalım. Bir de diplomasiye bakarız. Elflerle aram düşüyordu galiba konfederasyon olaylarından dolayı da. Kaos savaşçıları yok edilmiş. Abi bu save'in de, yani bu serinin de boss'u muhtemelen cüceler olacak ya. İyi, nüfus aldık. Aa, güzel.
I smell the rodent's fear.
Lethal grace given form.
Dur lan, nasıl iptal ediyorduk bunu? Heh.
The gods stand with me.
You need me?
No, blame you.
Orders?
Ya güvenemiyorum ki anasını satayım.
Defender of the Phoenix Throne.
True son of Ulthuan. The enemy must be
İhtimale de bakmadık ya. Abi niye böyle çok seri hareket ediyorum anlamıyorum ya.
a resounding success.
Ha, güzel. Birimlere biraz zarar verdik gibi.
Not enough warpstone.
Ulthuan Prince. For the Ever Queen!
Bakalım bir Akaslan'la bir saldıralım.
Evet.
Fall back!
Fall back.
Your behest? Honor calls.
Guardian of the Phoenix Crown.
Şu arkada adam kalsın.
Champion of the Ever Queen.
Tyron gel bakayım.
Into position. Ever loyal.
Tamam, bu adam basıyor. Şu birimlere saldırını bir şey verelim. Akaslan sıkıntıda. Akaslan'ı dövücüler. Dövücükler. Şu peki mesela şunun belli bir şeyim var mı ya? Tyron'un ordusu biraz sıkıntılı ama. Bu büyü rüzgarları.
Direct me. Making my way. Protector of Ulthuan.
I serve the king.
What news?
Servant of the king.
Think me fool fool?
Bu fareler bizi dövecek ya. Burada benim bir ordum bir şeyim var mı? Ürettiğim bir şey yok. Ha, bir diplomasiye bakacaktık.
Guardian of the Phoenix Crown. A dignified visitor. Such a rare treat. Welcome.
Dur bakalım deneriz.
Asur Princess, welcome. What would you have the Asur do?
Tamam, bunlarla aramız iyi galiba.
Defender of the ever... A dignified visitor. Such a rare treat.
Kabul etmeyecek de muhtemelen.
Welcome.
Aha. Evet.
You may look upon me, or
Caledor şövalyeleri bizi sevmiyor ya.
for you have incited the fury.
Bunlarla biraz ilişki kasmamız gerek.
Lord of Bretonnia.
Yes? Welcome. What business have you with me?
Niye ticaret anlaşması yapmıyorsun benimle?
Armored in faith.
Bundan var ticaretim. Kurum eylem yapamıyoruz.
Champion of the lady.
Bunlar sevmiyorlar bizi ya.
Onward. Yes.
Biz şu an üçüncüyüz.
Aye.
Evet, Kara Kazar. Cüceler bu serinin şeyi. Allah'tan iyi bir taraf.
Track and trap.
Bununla ticaret yapamıyoruz. Bunlarla ticaret yapıyoruz.
Submit to your king. Defy me, and my curse.
Yok.
Dominating.
Kara elfler.
Yes. I am Malice.
Charbok!
Abicim bir ticaret yapsam ne olacak ya?
Charmar!
Bunlarla ticaret yapsak var ya çok güzel olacak. Ne bunun ismi? Hexolat. Sotek.
Sautek Kikulu.
Sotek kültü.
Itsuduzal Sarika Sikalsiksu.
Nüfusumu da kertenkeleleri mi kullansam Norska?
Your will? I've been looking forward to this. Bloodthirsty! Whichever woeful deity protects you. Impossible!
Yani impossible. Sanki şey yani.
Ikit Claw! Speak before Storm Demon is... No!
Ya arkadaşlar ticaretimize bakalım ama.
There is desperation in your pitiful eyes. That knowledge alone will be leveraged against you. I refuse.
Ne yok ya. Şansımı deniyorum şu ticaret.
My madness is... Your time has long passed, you white dog.
Aa, bunlar olmaz yani. Yani bir şey diyecektim de.
This action does not... I will hear what you have to say.
İmparatorluk da ikinci sırada da.
The nation calls.
Şimdi Reik toprakları ayrıyeten Itza Sotek kültürü. Ha güzel. Yakın isyan mı? Abi oraya yetişemeyiz ya. Şu Tyron'a Kane'nin kılıcını takalım. Kane'nin kılıcı nerede lan? Takipçiler. Asayiş. Kane'nin kılıcı bizde. Ha, sendeymiş.
Protector of Ulthuan.
Master of high magic.
Prince of Ulthuan.
Abi eksiye girdik ya.
Our traditions make us strong.
Anladım.
Black-hearted Dreadlord.
Infused by Hoeth's wisdom.
Şunları biraz dağıtalım.
Purest sorcery.
Eksiye gireceğiz çünkü.
Archmage. Gifted advisor. I wield the winds. High Elven Archmage. I see the winds.
Yok çünkü zarara gireceğiz arkadaşlar. Neyse bir konfederasyona katıldık da şu sarayda entrikalara bakalım. Şimdi abi çok fazla şey harcadık ya.
I see a ravenous horde.
Oha. 151. Ya Celador şövalyeleriyle şey yapmayacağım ya. 159. Bunu da yükseltelim ki elflerle aramız kötü olmasın. Görevimiz var mı? Bir yer işgal etmemizi istiyor oyun. Anladım. Neyse turu geçeceğiz yani. Akaslan dayak yiyebilir. Söyleyeyim. Dayağı yeriz. Kara Omurga Dağları. Valla köpek ovası isyana kurban gidebilir yani. Çok uzak. Şu an oraya ulaşamıyorum. Ulaşmam için düşmanı yarmam gerek. Düşmanı yarmam için de toparlanmam gerek. Kara kazak Volkan farelerle savaş halinde. Celador şövalyeleri de kara elfler ve vampirlerle savaşıyor. Bizim
Retreat!
evet. Akaslan'ı yiyeceklerdi yani, biliyorum.
The Asur needs.
Bunu biliyorum yani.
A strong leader is needed.
Köpek ovasının aha.
Oh, mighty Lord, the fates have surely selected you for greatness. Thanks to my guidance, your tremendous power grows as if driven by some divine power. Your enemies tremble before you.
Aga be.
Yeni görev. 16 farklı yerleşim yerini işgal edin. Evet.
I am yours. Impossible. The enemy will pay.
%52. Başarabiliriz.
I have done well.
Prince. On a call.
At your service.
Ya bunların daha çok işi var.
Protector of the Everqueen. Seal!
Şimdi şehrin desteğiyle yenebilirim. Kaçtı.
Onward. Alarielle guides me. Attack!
Brave son of Ulthuan.
What do you require?
Burada bir tane daha adamımız var. Evet. Bu da öğretici de bize gaz veriyor.
Setting a course.
Sen düşman şehirlerine git.
Where to? Anchors away.
Sen geri dön. Sana bir de bu özelliği verelim. Başka da bir şey yok. Efsanevi lordlardan şunlar var. Akas'ın muharebe yeteneği yokmuş lan. Bu neymiş? Bina tarayıcısı. Ha. Tamam, bunu biliyoruz. Kahramanlarda büyücü yok. Dur bakayım, biz bir şu efsane şu Alit Anar'ı bir çıkaralım ortaya. Kuzgun Efendisi.
Alifana. Alifana. Burden of the Shadowlands.
Defender of the Phoenix Throne.
Ogre mi bassak mı ya?
Pardon arkadaşlar, siz de görün. Buna bir tık ogre basalım.
Defender of the Everqueen.
Şuradaki orduları da çekelim ki buraya bir destek olsun. Burada bir savunma kurduk çünkü.
Born to lead.
Neyse turu geçelim. İnşallah Tyron'a vurmazlar. Ah. Ya, cücelerle iyi ilişki kurursak, ele alırsak ölmeyiz bu tur. Çünkü cüceler güçlü. Yani bizim iyi taraf diye tabir ettiğimiz taraf güçlü bu sefer. Uyanma töreni gerçekleştirildi. Yani kertenkeleler dostumuz. Sıkıntı yok.
How can I assist you?
Speak.
Dur bakayım. Heh.
Speak your mind. Disciplining the enemy.
%53 şansı var.
I apologize.
Evet, başaramadık.
Ready to serve.
Şu ordusunu kovalayayım.
I'm ready. Moving off.
When Loic dances, so shall I.
Heh.
Move.
What news?
Şuradan nasıl karaya çıkacak? Liman yok.
Charting a course. Setting sail. The sea calls.
Buradan çıkacakmışız.
Guardian of the Phoenix Crown. Journeying on.
Evet. Buraları yükseltmemiz gerek. Sen de yükseltelim. Dur bakayım ya şuna.
Protector of Ulthuan.
He, bu bunların efsanevi lordu Valin. Prens diye geçiyor ama.
Anladım. Neyse bir tur daha geçelim. Allah Allah.
I will weigh what you have to say and the merit of your actions.
Altın tarikat ne istiyor? Evet. Biraz diplomasi yapmam lazım ya.
What do you wish to discuss?
Sen de mi bozuyorsun? Ticareti mi bozdular? Bu kötü oldu işte.
I sense what you have to say will not please me.
Bu demek ki aslında para da alacağız. Abi bana 3K para verirsen olur.
At your service.
Let's hear it. The enemy must be punished.
%53 şansla gidiyor.
Breeding will out.
Güzel, iyi zarar vermişiz.
Ulthuan.
Bitir işini. Pyrrhus zaferi.
Sunfang hungers.
İkmal mi alalım ya?
Deliver them to their ancestors.
Tecrübe alalım bence. Oo, ejderha miğferi çalmışız.
Moving out.
Prince of Ulthuan, onward.
Şuradaki durum ne?
Can I offer assistance?
3 şey kalmış.
Not one Druchii on Nagarythe. Are my chambers ready?
Sana bir ordu basacağız. Dur. Buradan değil miydi lan? Tüh.
Shadow King.
Şura galiba.
Direct me. Sailing forth.
Guardian.
Never.
Bu ne abi? Bunlar ne zaman bize savaş ilan ettiler?
All set. Across the way.
Kaç kaç. Şimdi şuna basalım da ilişki kassın. Büyücü. Yani şunları yapalım. Tamam.
The Asur have triumphed.
Yaklaşan bir düşman yok. O haritanın büyüklüğüne bak ya. Daha biz bu kadarını mı Her sınırlar buralar. Anladım. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.